Kendini önemsiz gibi hissettiğin zamanlar olur. Sanki dünyaya fazlalıkmışsın gibi gelir. Başkalarının hayatı mükemmel görünürken senin yolun hep çukurlarla doluymuş gibi. Ama bir dur, derin bir nefes al ve şunu hatırla. Sen bir emanet olarak yaratıldın. Boşuna gelmedin bu dünyaya. Varlığın bir hata değil, aksine çok özel bir planın parçası. Kur'an'da şöyle der Rabbimiz: biz insanı en güzel biçimde yarattık. Yani sen sıradan değilsin. Eksik hiç değilsin. Kendini başkalarıyla kıyaslayarak değil, sana verilenle ne yaptığınla değerlendir. Belki senin hikayen zorlu başladı. Belki imkanları sınırlıydı. Ama unutma, Allah kulunu imkanlarıyla değil, niyetiyle değerlendirir. Kalbindeki samimiyet, ağzındaki dualar ve gösterdiğin çaba. İşte seni sen yapan bunlardır. Bugün bir başarı elde etmemiş olabilirsin. Ama her sabah uyanıp mücadele etmeye devam etmen bile başlı başına bir zaferdir. Çünkü pes etmeyen bir kalp Allah'a en yakın kalptir. Senin yürüyüşün yavaş olabilir ama yönün doğruysa sonunda varırsın. Çünkü bu hayat bir yarış değil, bir yolculuktur. Kimin daha hızlı gittiği değil, kimin daha temiz yürüdüğü önemlidir. Ve unutma, Allah seni sırf sen olduğun için seviyor. Mükemmel olman gerekmiyor. Hatasız olman şart değil. Yeter ki kalbin ona dönük olsun. Bugün kendine şu sözü ver: Kendimi küçümsemeyeceğim. Rabbimin yarattığını değersiz saymayacağım. Elimden geleni yapacağım. Gerisini ona bırakacağım. Çünkü sen bir mucizesin. Bir umut taşıyıcısısın. Ve dünyada senin gibi biri daha yok.